Sayın M Y K üyem, değerli partimizin temsilcileri, sayın vatandaşlar. Bugün buraya Feray Şahin'i sevgi, saygı ve özlemle anmak için bir araya geldik. Feray genç yaşta hayat dolu gülüşüyle, adalet ve eşitlik için atan kalbiyle hepimizin gönlünde derin bir iz bıraktı. Onun hikayesi sadece bir kayıp değil, aynı zamanda bizlere sorumluluk yükledi. Feray'ın hayalleri yarım kalmış olabilir. Fakat bizler onun adını yaşatarak, adaletin, eşitliğin ve insan haklarının yanında durarak bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Feray'ın ışığı hiçbir zaman sönmeyecek. Bizler de onun anısını kalbimizde taşıyarak yolumuza devam edeceğiz. Ruhu şad, anısı bizlere daim olsun.
Feray kızımız on dokuz Eylül iki bin on yedi tarihinde üniversite son sınıf öğrencisi iken eski bir polis memuru tarafından devletin silahıyla katledildi. Henüz yirmi üç yaşındaydı kızımız. Hayatının baharındayken hayatta koparılan evladımız, evladımızın acısı tarif edilemez. Bu acıyı ilk günkü gibi halen yaşıyoruz, unutmadık maalesef. Unutamıyoruz, unutmayacağız da. Feray'ın ölümünden sonra soruşturma dosyası uzun süre sürümcede bırakıldı. Mevcut deliller yeterince incelenmedi. Somut deliller hep göz ardı edildi. İdari süreçler geç işletildi ve, ve doğru dürüst hakkıyla da sonuçlandırılmadı. Yargılamada ise kamu vicdanını yaralayan iyi hal indirimi uygulandı. Maalesef bu bizim adaletimizin ne kadar, e, yetersiz, ne kadar zayıf olduğunun da bir göstergesiydi. Feray Şahin için adalet arayışımızdan vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Katillerin, sorumluların ve görevini kötüye kullananların cezasız kalmaması için sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Adaletin sesi susmayacak. Kızımız, kızımızın adına adalet, kızımızın adını adaletle yaşatacağız. Böyle bir ortamı, böyle bir organizasyonu düzenleyen Mezitli Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Çok sağ olun sizler de katıldığınız için.
Yaşadığımız gün itibariyle kadınlar artık kendini güvende hissetmiyor. Okudukları kentlerde, yaşadıkları sokaklarda, sosyal ilişkiler kurduğu insanlar arasında her an öldürülebilirim psikolojisi, basının da yansıtmasıyla beraber herkeste korku şiddeti oluşmaya başladı. Türkiye'nin her yerinden kadınların seslerinin yükseldiğini de biliyoruz. Evet, kadın cinayetleri politiktir. Çünkü yargı mekanizmasının caydırıcı, özendirici olmayan ve kesinlikle af kapsamına alınmayan, tartışmaya açılmayacak, kadın haklarının tartışmaya açılmayacak şekilde düzenlemelerle uygulanması gerekiyor.
Feray'ın annesi olarak buradayım ama öldürülen tüm kadınlar için de buradayım. Öldürülen tüm kadınların sesi olmak için de bu kürsüye çıktım. Çünkü biz sekiz yıldan beri bu acıyı yaşıyoruz ve acı bir nebze de olsun azalmadı. O katil sadece benim kızımın katili olmadı, benim ailemin tümünün katili oldu. Biz sekiz yıldan beri mücadelemizi veriyoruz ama maalesef Türkiye'de adalet, hukuk olmadığı için bir adım dahi ilerleyemedik. sekiz yıl önce benim kızım mezun olacaktı ve mezuniyet elbisesini dahi almıştım. O elbise şu an evde duruyor. Ben sekiz yıldan beri kızımın mezun olmasını bekliyorum. Hala da bekliyorum. Ben elbise elimde her sene, her şeyde diploma zamanında kızımın mezun olmasını bekliyorum. Yani bilmiyorum bu hukuk sistemi nasıl işleyecek, ne zaman adalet yerini bulacak, ne zaman bu kadınların sesi duyulacak, bu annelerin gözyaşı ne zaman duracak, ben bilmiyorum. Ben kızımı kaybettim. Ben artık kızımı getiremem. Benim bütün, bizim bütün amacımız başka Feraylar ölmesin, kadınlar ölmesin. Bizim bütün amacımız bu. Bilmiyorum, ben ümidimi kaybettim. Ama ben sekiz yıldan beri hala kızımın mezun olmasını bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.